Evet, iyi günler. Ee, önceki videoda Trendyol üstünden fiyat çeken e, bir adet e, bot yapmıştım. Şöyle göstereyim. Çalıştırdığınızda size bu şekilde bir fiyat veriyor ve bu fiyatı e, kullanmanızı sağlıyor. E, böyle bir bot tasarlamıştık. Şimdi bunu e, size belli aralıklarla kontrol ettirip e, bunu yine hmm, size Telegram'dan mesaj göndertecek bir bot tasarlayacağız. Şimdi bunun altına öncelikle geliyor, geliyorum. Şu önceki kodlarımın altına geliyorum. Buraya Telegram yazıyorum. Eğer bu videoyu izlemediyseniz daha başka videolar da olacak kanalda. Belli sitelerden veri çektiğim Beautiful Soup'la. O videoyu da izleyebilirsiniz. Kodları da burada. Github linki de var yani aşağıda. Oradan da bakabilirsiniz. Telegram diyorum. Okey. Lafı uzatmadan. Şimdi Telegram'a geldim. Telegram'dan diyeceğim ki import time. Öncelikle bu da önemli ama e, böyle bir yazalım. Şimdi öncelikle bir adet bot açmanız gerekiyor Telegram'dan. Şöyle geleyim ben Telegram hesabıma. BotFather'a gideyim. BotFather'a gittim. New bot dedim. Okey. Adı ne olsun dedi. Şimdi ders dedim. Botun adını. Şöyle. Mesela ders dedim. Mesela ders bot yaptım. Okey, bakın. Hemen bana bir token verdi, değil mi? Şimdi bu token'ı ben kullanacağım. Nerede kullanacağım? Şurada kullanacağım. Şimdi benim böyle bir linkim var. Bunu açıklamada veriyorum. Tamam mı? Ya yazabilirsiniz bunu elinize. Açıklamada almanıza gerek yok. A P I nokta telegram nokta org bot, işte burada botun token'ı olacak ve daha sonra get updates. Bu şekilde bota giden gelen mesajları görebiliyorsunuz. Okey, ben burada token'ını kopyaladım botun. Geldim şuraya yapıştırdım. Değil mi? Botun yanına bakın, yapıştırıyorum. Okey. Bunu aldım. Şuraya yapıştırdım. Şimdi bu botun updates'lerini görmem gerekiyor. Okey, şu anda okay, true result diyor. Hiçbir şey yok. Mesaj yok çünkü. Şöyle botu, bota bir gidelim. Start diyelim. Bota merhaba yazdım. Bakın merhaba yazdığım gibi şu anda bunu refreshlersem bakın chat I D çıkıyor burada ortaya. Şimdi biz bu chat I D kullanarak kendimize bot, bottan mesaj gönderteceğiz. Bu şekilde bir durum söz konusu. Bunu gruplarda da yapabilirsiniz. Gruba işte e, alıp bir şey yazarsınız gruptan. Hemen burada grubun I D'si düşer. Gruba da daha sonra mesaj attırabilirsiniz bota. Okey. Bunu yaptınız. Daha sonra bizim zaten fiyat çektiğimiz yer belli. Ee, nasıl söyleyeyim? Fiyatlarımızı çektiğimiz e, şeyler belli. Sadece bunu mesaj gönderteceğiz. Okey. Bu chat I D'yi aldınız. Bu chat I D lazım. Onun dışında daha sonra şuraya gelip Şöyle A P I şeklinde bir değişken oluşturalım ve buna da gelip şunu alıp yapıştıralım. Ama bu kadar değil. Get updates ifadesini siliyorum. Send message diyorum. Bu şekilde. Yani bu da ne demek? Ee, işte gelişmeleri görmek istemiyorum da artık şuradaki gibi. Gelişmeleri görmek istemiyorum. Ben bu bota e, mesaj göndermek istiyorum. O yüzden send message ifadesini kullanıyorsunuz sonda. Tamam. Bunu da kapattım. Şimdi benim fiyat ismim belli, fiyatım belli. Bunları sadece post gönderteceğim. Hemen geliyorum, mesaj şeklinde bir değişken açtım burada. Mesaj değişkenime şöyle bir şey atayabilirim. Ee, örneğin ne diyelim? İsim diyelim. Daha sonrasında da artı şöyle açalım. Ters slash n diyelim. Artı diyelim ve buraya da e, fiyat ifadesini çekebilirsiniz. Bu şekilde bir değişken oluşturabilirsiniz. Print mesaj diyelim, bakalım ne oluyor. Hani çekiyor mu mesajı? Evet, şu anda bakın bu şekilde tam olarak konsola yazdırdığı şekilde bir ifade çekecek. Tamam. Demek ki mesaj çalışıyormuş. Şimdi bizim mesaj gönderme ifademize geleceğiz artık. Burada da şöyle bir şey olacak. Requests, yine aynı kütüphaneyi kullanıyorum. Nokta post diyorsunuz. Bu sefer bakın. Yukarıda ne demiştik diğerinde? Get demiştik. U R L'e gitmiştik. Şimdi post. Yani artık mesaj göndereceğim. U R L, yani hangi U R L'i kullanarak göndereceğim? A P I U R L'ini kullanarak göndereceğim. Virgül data diyorum. Data dedikten sonra şuraya bir adet süslü parantez açıp yani şöyle şu şekilde çift tırnak içinde chat alt I D diyorum. İki nokta koyuyorum şeyin dışına ve buraya chat I D gelecek. Bakın bu şekilde. Hemen buraya şu chat I D'mi alacağım. Şuradaki chat I D'mi alacağım. Bak. Chat I D bu. Bunu aldım, yapıştırdım. Okey. Bundan sonra da yine bunun yanına şöyle gelip süslü parantezin içinde kalarak çift tırnak text yazıyorum. İki noktamı yine koyuyorum. Burada da diyor, diyorum ki işte chat I D bu. Bu I D'ye gidecek. Bu U R L'den gidecek. Ve text olarak da şu text gidecek. Mesaj. Tamam. Bu kadar. Daha sonra bunlar kapanmış. Tabi bu bir e, JSON formatı olduğu için yine aynı şekilde JSON formatında bir işlem yaptığım için nokta JSON diye de bunu da belirterek bir fonksiyon açıp kapatıyorum. Okey, şu anda bunun mesela bize mesaj olarak gitmesi lazım. Hemen çalıştırdım.
Gördüğünüz gibi bot bize işte bu ürünün dört yüz seksen dokuz T L olduğunu belirten bir mesaj göndermiş oldu şu anda. Peki biz bunu nasıl kullanabiliriz? Biz bunu şu şekilde kullanabiliriz. Yani şu böyle teker teker göndermek yerine şu şekilde kullanabilirsiniz. Şunun başına gelirsiniz. Şu an güvenli tarafta kalıyorum. Tabii bunların hepsini en üstüne yazmak zorunda değilsiniz ama yazsanız da bir şey olmaz. Çok fazla bir kod yok. Yani işlem hacmi çok geniş değil yani. Bu şekilde while true'yu alırsınız bunu. Aşağısına da şöyle gelip time nokta sleep örneğin beş saniye yazarsınız. İçine girdiğiniz veri saniyedir. Çalıştırdığınızda bunu, bakın bu iş durmaz. While true döngüsüne sonsuz döngüye sokarsınız ve bu size her beş saniyede ürünün fiyatını kontrol eder ve mesaj atar. Bunu beş saniyede bir yapmak zorunda değilsiniz. Bunu gidersiniz örneğin saatte bir, iki saatte bir, günde bir kontrol edip kendinize atacak bir sistem tasarlayabilirsiniz. Ee, yine bunu kendi bilgisayarınıza, lokalinize çalıştırmak, e, sizin için çok iyi bir sistem olmaz. Bunu bulutta çalıştırmanız gerekiyor. Python Anywhere ile ilgili bir şey çektim. Ee, Python Anywhere nokta com ile ilgili bir, e, yine size video çekmiştim. Onu da bu oynatma listesinin içinde bulunduracağım. Buradan yirmi dört saat falan çalıştırabiliyorsun. Sonra bir ara duruyor vesaire. Bir sistemi var ama ücretsiz olduğu için böyle şeyler olabilir. Benim e, şahsen Google Cloud'dan açtım. üç aylık deneme sürüm var. Şu an onu kullanıyorum. O şekilde kendime, e, bu şekilde botlar hazırlayabiliyorum. Şöyle durdurmadığım sürece devam ettiğini göreceksiniz. Şöyle kontrol C ile durduralım. E, okey. E, yine ben aynı şekilde birçok, e, veri çekme işlemi yapacağım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. E, iyi günler.